Bingöl'ün Karlıova ilçesinde yanlış ilaçtan dolayı kuzuları telef olan besiciye 90 kuzu verildi. 95 kuzusu telef olan besici Cengiz Aral'ın mağduriyetinin giderilmesi için Tarım ve Orman Bakanlığı ve Valiliğin talimatıyla harekete geçildi. Besiciye kuzularını Tarım ve Orman İl Müdürü Burhan Bahadır'la Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ali Kaysadu teslim etti. Besici Aral yaşadığı sevinci bu sözlerle dile getirdi.
Olası millette de tarımda da bizim devlete sahip çıktınız. Şey oldunuz, destek de oldunuz.
Tarım ve Orman İl Müdürü Bahadır, besicinin zararının karşılanmasına katkı sağlayan herkese teşekkür etti.
Hamdolsun büyük bir dayanışma örneği gösterildi. Gerek köylülerimizden gerekse birlik üyelerimizden tedarik edilen kuzuların sayısını bugün itibariyle 90'a ulaşması üzerine almış olduğumuz kuzuları bugün Cengiz Aral'a teslim ettik.